Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben gördüğünüz üzere hırkamı örmeye devam ediyorum. Ve döşümün bir tanesini bu ön bedeni koltuğa kadar geldim. Ve şimdi koltuk kesimini yapacağım. Arkanın koltuk kesimini dört üç olarak kesmiştik. dört iki iki olarak kesmiştik. Şimdi ise Bismillahirrahmanirrahim. dört üç iki bir bir olarak keseceğim. bir. Bu e, ön beden olduğu için ön beden arkadan biraz daha fazla kesilir. Onun için iki üç ve dört. dört tane kesiyorum ve örmeye devam ediyorum. Ee, bu kazağımız yuvarlak yaka olacak, bisiklet yaka olacak yani. Onun için e, döş ayırt etmesini e, yapmayacağım. Orayı size ayrıyeten göstereceğim. Şimdi ise örmeye devam ediyorum. Modelimi de uyguluyorum. Hem kesiyorum hem model kısmını uyguluyorum. Evet, bu şekilde örüp tekrar tekrar şuraya gelince göstereyim. Evet, şimdi tekrar aynı şekilde arkadan örüp geldim ve bu defa ise dört kesmiştim, üç kesiyorum. bir iki ve üç. Aynı şekilde modelimi uyguluyorum. üç tane ilmek kestim. Bu şekilde. Evet, şimdi ise dört kestim, üç kesim ve iki tane bir keseceğim. Buradan bir, bir tanesini kestim. Şu şekilde yuvarlamak istiyorum. Bir tane düz ördüm, bir ters örüyorum. Burada modelimi uyguladığım için Model modelimiz nasıl geliyorsa o şekilde dört, üç, bir, bir olarak keseceğiz. Biraz daha bu koltuk altının ön olduğu için oyuntusunun daha geniş olması lazım. Arka biraz daha az olduğu için arka biraz daha düz çıkıyor. Onun için bu şekilde kesiyoruz. Evet, burada bir tane kestim. Koltuk altında bir tane kestim. Şimdi ise bu ön kısımdayım. Burada ilik evi açıyorum. Bakın bir, iki, üç, bir de buraya açacağım. dört tane ilik evi oldu. Bir de yaka kısmını açacağım. beş tane ilik evimiz olmuş olacak. Başına atıyorum. İkisini bir ediyorum ve kesiyorum. Bu şekilde ilik evimi açmış oldum. İlik evini kaç sırada bir açtım onu da hemen size söylemek istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane bu şu kestiğim yerden itibaren bu pirinçlerimi sayıyorum. on üç tane pirinç olmuş. on dördü pirinci yaparken ben ilik evini açıyorum. Evet, şimdi bir tane daha keseceğim ve yine bir taneyi kestim bakın. Şu şekilde bir yuvarlak elde ettik. Bak, bu oyuntumuz çok muntazam ve güzel oldu. Şimdi ise model uygulamasına devam ediyorum ve e, ben şimdi e, şuradan anlatayım, göstereyim size. Anlatmaya devam edeceğim ama bakın burada bir yaka oyuntusu yapmıştık. Şimdi bu yarıya kadar geleceğim. Şöyle ben iki parmak, üç parmak kadar kala e, burada şu kısımda bu modeli tamamladıktan sonra tam bir baklava dilimini tamamlıyorum. Bakın şu kesmelerimiz bitip de düze çıktıktan sonra bir tane baklava dilimini tamamlıyorum ve tam şu yarı yere geldiğimiz zaman yarı baklava dilimi bu oyuntuyu yapacağım. Bu oyuntuyu yaptıktan sonra simit yaka olacak, dediğim gibi yuvarlak yaka olacak. İnşallah ben o kısımda size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim.
Bakın ben tam bir baklava dilimini bu şey bittikten sonra, kesimimiz şurada kesim bittikten sonra düze çıktıktan sonra tam bir tane baklava dilimini ördüm. İkinci baklava dilimimi küçültmeye başladığımda, tam yarıya gelip de küçültmeye başladığımda, şimdi burada ben e, bu yaka oyuntusunu çalışacağım. E, bunun e, bu döşümüzü arka kısmını e, başlama itibaren koltuk kesimini, arka yaka oyuntusunu, e, bu döşlerimizi ön kısımlarını kaçar ilme başladığımızı, model kurulumunu tamamen bir önceki videoda göstermiştim. Bu ikinci videom ve e, koltuk kesimini, yaka kesimini inşallah şimdi burada anlatıyorum. Koltuğumuzu kesmiştik. Şimdi düz olarak ördük ve şimdi ise e, arka taraftayım ve Bismillahirrahmanirrahim. Bu yaka oyuntusunu kesiyorum. E, pat ön bandımızı, ön patı tamamen keseceğim. sekiz tane ilmemiz vardı. Kesiyorum. Bu şekilde tamamen kestim ve diğer model kısmımızı uyguluyorum. Bakın pat kısmını ekrana tam yansısın, evet. Pat kısmını kestim. sekiz tane ilmeğimiz vardı. yedisini kestim. Bir tane kaldı burada. Evet. Şimdi ise e, tekrar aynı şekilde örüp geldim. Ve buradaki kalan ilmeklerimizi saymak istiyorum. dokuz tane koltuk için kestik. yedi tane de buraya kestik. Kalan ilmemiz iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi tane ilmemiz var. Bu yerin yirmi yedi ilmenin e, altı şar altı şar böleceğim. altı, on iki, on sekiz tane ilmesi e, omuz için kalacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Bu geriye kalan ilmemizi eşit olarak paylaştıracağım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmemiz var. Üçünü bir keseceğim. Şu üçünü bir kesiyorum. Ee, ikisini bir keseceğim. Kalan bu. Bu ikiden sonra bir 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 e, bakacağım. E, iki iki de kesebilirim. Ee, yuvarlağın şekline bakarak tam bir yuvarlak bir kavis oluşsun diye bakıp ona göre ayarlayacağım. Şimdi iki ve üç tane ilmek keseceğim. bir, iki ve üç. üç tane ilmeğimi kestim ve modelimi örmeye devam ediyorum. Evet. Şimdi e, yakanın sayılarını vermek istiyorum, nasıl kestiğimi. Şu şekilde gösterelim. Şurası sekiz ilmek. Burası sekiz ilmek. yedisini kestik. yedi taneyi hep birlikte kestik. Ve burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Bundan sonra üç kestik. Bundan sonraki kalan ilmeklerimizi bir, bir, bir olarak kestik. Ta ki ne, nereye kadar kestik? on sekiz ilmek kalıncaya kadar. Bir bir kestik bu şekilde. Ee, yedi, kırk üç tane şurada kırk üç ilmeğimiz vardı. Bu kırk üç ilme, ilmeğin yedi, on. on tanesini kestik ve geriye e, otuz üç ilmek kaldı. otuz üç ilmeğin diğer kısımlarını on sekiz kalıncaya kadar bir bir kestik. E, pardon, bu e, yaka dokuz tane de e, yanlış sizi bilgilendirmek istemiyorum. Koltuk kısmında ise dört tane bir kestik. üç tane bir kestik ve burada dokuz tane kesim yaptık. yedi ve iki tane de bir, bir kestik. Toplamda dokuz ilmek de buradan kestik. dokuz ilmek buradan kestik. Ee, kaç ilmek kalıyor ben bir hesap edeyim. Evet, tekrar söylüyorum. yedi tanesini bir kestik, üç tanesini bir kestik. altı defa Bir kestik, döndük, geldik, tekrar bir kestik, yine aynı şekilde örüp geldik ve bir kestik. Bu kırk üç ilmenin dokuz tanesini kol için kestik, on altı tanesini ön yaka için kestik. Toplamda on sekiz tane bu e, omuz için kaldı. altı bir keseceğiz. altı bir keseceğiz. altıda bir keseceğiz. üç defa da kesip bitireceğiz. Evet, e, bu koltuk için dokuz tane dört üç bir bir, yaka için yedi üç bir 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 olarak kesip toplamda on sekiz tane on sekiz tane ilmeğimiz kalıyor. altı bir kesiyoruz. altı bir kesip altıda bir kesiyoruz ve bu ön bedenin bitiriyoruz. Evet, şimdi ben burada altı tane ilmek keseceğim. İnşallah diğer bedeni keserken yaparken iki üç dört beş altı altı tanesini kestim ve geri iki dört altı sekiz on ve on iki tane ilmeğim kaldı. Bunları modelimi uygulayarak aynı şekilde örüyorum. Ee, ilmeklerim az kaldı diye modelimi bırakmama gibi bir lüksüm yok. Bu tarafta ise kesimim bitti şimdi. Bu yaka oyuntusu bakın çok güzel ve muntazam oldu. Şimdi ben yakaları olsun, koltuk kısmını olsun bu şekilde yaparken önce bir bakıyorum nasıl kesebilirim, ne yaparım diye. Bazen yedi kesiyorum, dört kesiyorum, üç kesiyorum, iki kesiyorum, bir bir çıkartıyorum. Bazen de bu şekilde çıkartıyorum. Bu ipimizin kalınlığı, şişimizin işte kalınlığına, inceliğine bağlı olarak değişiyor. Burada kesmemizi bitirdik ve düz örerek çıkartıyoruz. Kesmeyeceğiz artık. Bu şekilde bitireceğiz. Hemen bir tane daha altı kesiyorum ben.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi burayı son altımız kaldı. Burayı da kesip bitireceğiz. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, bu şekilde yakamızı da, bu bakın kol oyuntusu, bu yaka oyuntusu. Evet. İnşallah diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler diliyorum.